Şimdi satıcı da oluyoruz. Dolayısıyla diğer makroekonomik konjonktürlerde el verdiği sürece önemli adımlardan bir tanesi de bizim kendi gazımızı satabiliyor olmamızdı. Dolayısıyla bu gazı satabiliyor olmamız Türkiye'nin ticaret merkezi, enerji konusunda ticaret merkezi olmasında elini çok kuvvetlendireceğini düşünüyorum.
E, aynı zamanda aslında fiyatın da belirlendiği bir yer olmasından bahsediyoruz değil mi? O e, bizim de işin ticaretinde olmamızla birlikte.
Evet, orada bazı gerekli şartlar var ama o yönde ilerliyoruz tabii ki.
E, Sayın Şener, şimdi e, buranın enerji üssü olması hedefinde bir e, önemli bir adım olduğunu söylüyoruz ama e, farklı şartlarda hiç şüphesiz gerekiyor. Uluslararası projelerden bahsettik. Şimdi doğalgaz müjdesinin yanı sıra üç kuyudan müjde geldi. E, ama bizim e, dışa bağımlılığımızı e, yenip bu bütün bu projelerle birlikte üs olma yolunda daha hızlı ilerlememiz için ne yapmamız gerekiyor?
Tabii Gülçin Hanım, özellikle e, enerji önemli bir maliyet unsuru. Yani sadece Türkiye'de değil biliyorsunuz, e, tüm e, uluslararası arenada enerji maliyetleri çok büyük bir yer kaplıyor. Şöyle söyleyelim, aşağı yukarı Türkiye her yıl elli milyar dolara yakın bir enerji ithalatında bulunuyor. Tabii ithalatımızın e, iki yüz milyar dolara aştığı bir dönemi düşünürsek, e, ithalatımızın dahi sadece dörtte biri enerji harcamalarına gitmiş oluyor. Yani biz burada şunu net olarak görebiliriz aslında. Bundan sonraki süreçte özellikle e, dünya konjonktüründe pandemiyle birlikte küresel tedarik zincirlerinde önemli değişimler yaşanacak bundan sonraki süreçte. Yani bu e, tabii doğal olarak hem politik anlamda da bir takım değişiklikleri beraberinde getiriyor. Dolayısıyla buralarda bu tür yatırımların artıyor olması gelecek açısından, ülkemiz açısından son derece sevindirici. Çünkü e, dünyanın tamamı bütün tedariklerde artık Çin'e alternatifler aramaya başladı. Bu manada hem Hindistan, hem Türkiye, hem Rusya bu manada yeni tedarik merkezleri olarak önümüzdeki dönemde yerini alacak diye düşünüyorum. İşte bu yeni tedarik merkezi oluşturmada da e, bütün e, enerji alanlarının üzerinde olan, bütün enerji alanlarının geçiş noktasında olan Türkiye'nin bundan sonraki süreçte bu konumunu sadece geçiş alanı, yani enerjinin transfer edildiği bir alandan ziyade bundan sonraki süreçte enerjide önemli bir oyuncu olmasını da beraberinde getirecek diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz özellikle hem Doğu Akdeniz'de hem Karadeniz'de bir de buradaki yapı şunu gösteriyor aslında. Yani kendi ekonomik münhasır alanımızda bunları yapıyoruz, bu çalışmaları yapıyoruz. Bu aslında Akdeniz'de de çok ciddi bir örnek. Çünkü hemen etrafımızda biliyorsunuz kuzeyde Rusya, Romanya da aynı faaliyetleri gösteriyor ve burada bir konsensus var aslında baktığınızda.
Evet.
Yani buradaki model hem lojistik üst olma anlamında, hem bundan sonraki tedarik zincirleri anlamında, hem de Doğu Akdeniz'e model olması anlamında çok çok önemli diye düşünüyorum. Yani Buyurun.
Evet, önemli bir nokta. Şimdi e, hep bahsediyoruz enerji ekonomi açısından elbette çok kıymetli ama tek başına sadece ekonomi de demek değil. Ülke bağımsızlığıyla, dünyadaki yeriyle bazı alanlarda elimizi güçlendirme noktasında da çok kritik. E, enerjideki bu faaliyetlerle birlikte kendi kaynağımıza sahip olma olsun, e, bir takım üslerde, geçişlerde, projelerle de daha güçlenme olsun. E, Avrupa Birliği'ne karşı da o cephede de elimizi güçlendirir mi enerji kartı?
Şimdi e, enerji olmazsa olmaz bir girdi. Ee, biz petrolde özellikle Güney Avrupa'yı kendimize bağlamış gibiyiz. Yani Ceyhan'dan yapılan ticaret, e, Türk boğazlarından geçen, Novorossiysk'ten geçen gerek Ural petrolü Rusya'nın, gerek Kazak petrolü C P C, e, Türkiye'yi Avrupa için vazgeçilmez yapıyor. Güney Avrupa açısından bakacak olursak yaklaşık olarak petrol ithalatının, deniz yoluyla yapılan petrol ithalatının yüzde yirmi beşi Türkiye'nin karasularından geçiyor. Dolayısıyla Türkiye çok ciddi bir oyuncu burada Avrupa'nın petrol güvenliği açısından. Şimdi e, Türkiye üzerinden Güney Koridoru deniyor ama Türkiye kısmına TANAP diyoruz. TANAP'tan sonra e, Yunanistan'a geçtikten sonra Azerbaycan doğalgazı, ki bunun içerisinde daha sonradan muhtemelen de Türkmen gazı da dahil olacak. Bulgaristan'a, Romanya'ya, belki Sırbistan'a da gidecek. Dolayısıyla Türkiye'den geçen doğalgaz Avrupa için çok önemli olacak. Bu sadece stratejik ürün olarak enerjiyi tek başına ısınma ya da elektrik olarak düşünmememiz lazım. Petroldeki talep artışının en büyük etkeni petrokimya sanayi. Dolayısıyla sanayisi de enerjiye bağlı olan, petrole ve doğalgaza bağlı olan bir Avrupa ile karşı karşıyayız. Dolayısıyla enerji bağlamında Avrupa'nın inkar edemeyeceği bir gücüz. Ama bunu nasıl kullanacağız, nasıl değerlendireceğiz? Bu ayrı bir tartışma konusu tabii.
E şimdi ekonomik boyutuna da belki dikkat çekmek gerekiyor. O rezerv kaynak onun sağladığına geleceğiz ama bir üs olmak aynı zamanda hep deriz ya, e, boru hatları da geçtiği her yeri kalkındıran, ilave istihdam sağlayan yerlerdir. E, diplomatik anlamda güçlendirecek şüphesiz. Kendi kaynağımız arz güvenliği açısından önemli. Hem arz güvenliği hem e, ekonomi açısından, açısından da bu tür bir üs olmanın nasıl bir önemi olur hocam?
Özellikle üst olmak şu manaya geliyor. Yani sadece doğalgazı çıkarmak değil ya da sadece petrolü çıkaran bir ülke olmak değil, onu üreten, üretime çeviren ülke olmakta. Mesela bugün e, biliyorsunuz dünyadaki en büyük rezervler Rusya'nın elinde şu anda doğalgazda. Ama en büyük üretici doğalgazda Amerika Birleşik Devletleri. Yani buradaki e, püf noktası aslında baktığınızda sadece enerji çıkaran ya da enerjiyi elde eden bir ülke olmaktan ziyade onu üreten ve pazara satıcı olarak, yani arz kısmında oyuncu olarak girmek önemli. İşte bu tür tesislerin anlamı, önemi bu süreçte aslında ortaya çıkıyor baktığınızda. Çünkü neden? E, biliyorsunuz maliyetler çok çok önemli işletmeler açısından ve e, günümüzde işletmelerin işletmesine göre değişmekle birlikte Enerji maliyetleri yüzde on beşlik seriden başlayıp yüzde ellilere kadar çıkan bir e, trend izliyor. E, bu manada eğer siz sadece lojistik üst olarak değil, bunun aynı zamanda üretimini ve pazarlamasını, yani e, pazarda oyuncu olarak bu sistem içerisine girebilirseniz, Amerika'da olduğu gibi, Amerika'nın e, bu sistemde çok önemli bir yeri var çünkü doğalgazda özellikle. Eğer bu sistem içerisine bu şekilde üretici olarak girebilirseniz bundan sonraki süreci de belirlemiş olursunuz. Çünkü biliyorsunuz Çin'in de bir kuşak bir yol projesi var bununla bağlı olmak üzere. Yani evet, o transit geçişler Türkiye'nin konumu dolayısıyla çok net e, kullanılıyor. Ama bundan sonraki süreçte sadece transit geçitlerin kullanılması değil, aynı zamanda lojistik olarak da üretim merkezi olma yönünde bir ilerlemedir bu. İleriti, üretim merkezi olma adımının ilk başlangıcıdır aslında mantıksal olarak baktığınızda. E, bu Türkiye'deki işletmelerin ihracattaki rekabet gücünü artıracak bir unsur aslında baktığınızda. Çünkü e, bazı e, noktalarda şu söylendi aslında biliyorsunuz. Yani dünyadan daha mı ucuza üreteceğiz bu doğalgazı ya da petrolü daha ucuza mı bulunca üreteceğiz? E, ama şöyle düşünelim. Örneğin dünyadan altmış dolara alıyorsak petrolü, bunun tamamını döviz olarak yurt dışına veriyoruz. Ama içeride bunu yetmiş dolara dahi mal etseniz tamamı içerideki piyasada kalmış oluyor. Yani çok ciddi anlamda bir üretim maliyetini ve avantajını sağlamış oluyorsunuz. Onun için sadece bundan sonraki süreçte işte boru hatlarıyla e, ya da Avrupa'ya akım sağlayan projelerle anılmak değil, onun ötesinde işte bu tür tesislerin sayısını artırarak üretimde de anılmak ya da üretimde de önemli bir oyuncu olmak. Çünkü sadece geçiş için kullandığınızda arz güvenliğinizi yeterince sağlayamıyorsunuz. Yani bugün Türkiye çok çeşitlendirmiş durumda aslında enerji üretimini ama gene de biliyorsunuz Rusya'dan en çok gaz ithal ediyoruz. Peşinden İran, peşinden diğer ülkeler geliyor. Katar geliyor, L N G'de Cezayir, Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Yani onun için bundan sonraki süreçte sadece geçiş alanı değil, aynı zamanda üretim alanı da olmak çok daha manalı. Dediğim gibi bu işletmelerin maliyetlerine ve rekabet güçlerine çok ciddi anlamda yansıyacak. Yani bu uzun vadeli bir proje, uzun vadeli bir perspektif çiziyoruz aslında baktığınızda. E, kısa vadede çok çabuk olarak bu tür yatırımların hemen topluma yansımasını görmezsiniz. Yani altyapıda da böyledir. İşte köprüler, otoyollar, e, tüneller, bunların getirisini ilerleyen yıllarda anlamak mümkün olacak. Yani bir beş yıl, on yıl sonrasında bu getirileri almaya başlayacağız. E, dolayısıyla bu manada bu tür yatırımlar gelecek perspektifi çizme anlamında çok çok önemli. Çünkü lojistik üst olacaksak bütün bu altyapıları tamamlamak zorundayız.
Evet.
Altyapılar görünürde yok belki, yani görünüyor gerçi ama e, belediyelerde de bu böyledir, yerel yönetimlerde. Altyapılar e, yani çok göze batmayan yatırımlardır ama ilerleyen aşamada sizin her türlü noktada sorun yaşamanızı engeller, sorunların ortaya çıkmasını engeller.
Evet.
Bu manada üretim üssü kurmak bu şekilde hele hele Karadeniz gibi çok önemli stratejik bir konuma sahip bir noktada bu tür üretim üslerini artırmak Türkiye'nin politik anlamda da elini daha çok güçlendirecek diye düşünüyorum. Çünkü o arz güvenliğini sağlayabilirseniz çok daha rahat oranda e, diğer ülkelerle politik anlamda mücadele edebilirsiniz ya da konumunuzu pekiştirirsiniz diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi üretim üssü olmak içinde bulunduğumuz bu alandan da bahsederken elbette çok önemli ama, e, tabii şüphesiz ilk şartı üretebilmek. Biz senelerce, e, aslında çok da kaynağımız olmadığını düşündük. E, etrafımıza baktığımızda coğrafi olarak şanslı bir ülkeyiz. Bütün sınırlarımızda kaynaklar bulundu. E, dolayısıyla bizde neden yok dedik. E, araya araya buluruz elbet noktasına geldik. Şimdi o müjdeleri de aldık. Bir bugüne kadar ne yaptığımızı hatırlayalım. Ardından sohbetimize devam edeceğiz. Değerli izleyenler, Türkiye, e, hem doğalgaz hem de petrol aramalarında atağa geçti. Önce doğalgaz müjdesi geldi. Müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi. İki ayrı müjdeyle birlikte Türkiye'nin kendi keşfettiği doğalgaz rezervi dört yüz beş milyar metreküpe kadar çıktı. Üç kuyudaysa petrol rezervi geldi. Şimdi biz bugün yeni bir müjde bekliyoruz çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan bugüne işaret etti. Peki bugüne kadar bu enerji macerasında hangi adımlar atıldı?
Cuma günü Zonguldak'ta kanuni sondaj gemisiyle bağlantımızı kuracağız ve o bağlantıyla beraber de oradan açıklamamızı inşallah yapacağız.
Türkiye doğalgaz ve petrol arama çalışmalarına hız verdi. Keşif haberleri peş peşe geldi. Gözler yeni keşiflere çevrildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cuma gününe işaret etti.
Karadeniz yolculuğunuz hayırlı olsun.
İlk müjde geçen yıl Fatih sondaj gemisinden gelmişti. İstanbul'un fethinin beş yüz altmış yedinci yıl dönümünde göreve uğurlanan Fatih yirmi Temmuz'da Zonguldak Ereğli açıklarındaki Tuna bir'de sondaja başladı ve Karadeniz karış karış tarandı. Türkiye büyük bir gurur yaşadı.
Fatih sondaj gemimiz yirmi Temmuz iki bin yirmi tarihinde başladığı Tuna bir kuyusundaki sondajında hamdolsun üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfetmiş durumda.
Çok geçmeden bir müjdeli haber daha geldi. Fatih bir kez daha tarihe not düştü.
Test, analiz ve detaylı mühendislik çalışmaları sonunda keşfettiğimiz rezerve seksen beş milyar metreküp daha ilave edildi.
Böylece Karadeniz'de keşfedilen doğalgaz rezerv miktarı dört yüz beş milyar metreküpe yükseldi. Bulunan doğalgazla yirmi beş yıl boyunca konutların gaz ihtiyacı karşılanabilecek. Doğalgazın iki bin yirmi üçte kullanıma sunulması bekleniyor. Sadece denizde değil, karada da çalışmalar yapıldı ve müjdeler doğalgazla sınırlı kalmadı.
Daha önce petrol yok diye üzerine beton dökülen kuyulardan da petrol üretmeye başladık. Sadece son bir ayda üç yeni kuyuda petrol keşfettik.
Yeni petrol keşfiyle günlük üretim altmış bir bin varilin üstüne çıktı.